Kendin yap ajanda fikirlerine hoş geldiniz. Bir tane defter alabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi bir çıktıyla bunu halledebilirsiniz. Buraya para ile ilgili 365 gün para biriktirme ile ilgili bir şey koydum. Hemen buradan başlıyoruz. Dream, hayallerim, sonra hedeflerimle devam ediyoruz. Haftalık plan, doğum günleri. Burada doktor kontrolleri, kilo takip. Bunları indirebilirsiniz. Ben bunu kitap almayla ilgili kullanmayı düşünüyorum. Buraya okuma listesi olarak kullanacağım. Burası da en beğendiklerim 5 numara olarak kullanabilirim. Yine reading log, yani okuma listesi. Burada da 100 kitabı tamamladık mı tamamlamadık mı diye kullanabiliriz. Burada isterseniz film izleme ile ilgili ya da DVD alma ile ilgili kullanabilirsiniz. Ya da sinemayla ilgili de kullanırsınız. Ben bunu sinemada göreceklerimi kullanmak istiyorum. Burada da sinema gecesi, evde sinema gecesi için kullanacaklarımız ya da göreceklerimizi puanlayabiliriz. Aynı şekilde devam edebiliriz. Burada da görmek istediğimiz filmleri isterseniz yapabilirsiniz. Bu aylık playlist. İsterseniz aylık, isterseniz yıllık olarak kullanabilirsiniz. Ben iki tane çıkarttım. Benimki genelde aylık olmaz, yıllık olur. Bunu tam olarak ne için kullanacağımı tam düşünmedim. İsterseniz ev alma ile ilgili para biriktirebilirsiniz. Öyle kullanabilirsiniz. Bu da aynı şekilde ev için para biriktirme ile ilgili olabilir. Burada boş bıraktım. İsterseniz kumbara olabilir. Burada yeni yıl hediyeleri, annenizin, babanızın, iş arkadaşlarınızın vesaire vesaire kullanabileceğiniz, işte hediye aldım falan filan kullanabilirsiniz. Ben buraya ödünç eşyaları yazmayı düşünüyorum.
Aa, hayvanlarla ilgili bir şey çıkartmadım. Bunu da çıkarabilirsiniz. Ya da bunu hayvanınızla ilgili bir kısmı koyabilirsiniz. Onun istekleri vesaire, bakımı. Burada yapılacaklar. To do list. Buraya boş bıraktım. İstediğiniz şekilde yapılabilir. Bu da checklist, yapılacakların kontrolleri gibi fikirler olarak siz de indirebilirsiniz.